Popular Science Türkiye stüdyolarında hazırlanan bilim programı Paradoks'a hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi burası Paradoks stüdyomuz değil, benim evim ve yine doğru bildiniz, iki yıldır kaçtığım virüs sonunda beni de yakaladı. Şimdiden geçmiş olsun dilekleriniz için çok teşekkür ediyorum ve sesim için özür diliyorum. Bugün sizlerle duygu bilimine bir giriş yapalım. Bakalım beynimiz duygularımızı nasıl şekillendiriyor? Karşınızda duygu bilimi. Şimdi şu anda ne hissediyorsunuz? Belki yoğun iş temponuza beş dakikalık bir ara verdiniz, paradoksu açtınız ve mutlusunuz. Belki çok istediğiniz bir şey olmadı, mutsuzsunuz. Mutlu mu yoksa üzgün mü ya da kızgın mı, sakin mi olduğumuzu anlamanın kolay olduğunu sanabiliriz. Ama insanlar yaşamları boyunca o kadar geniş bir duygu yelpazesi içinde savruluyor ki bazen bu duyguları birbirinden ayırmak zor olabiliyor. Duygular basit deneyimler değil. Bir şey hissettiğinizde vücudunuz fizyolojik bir değişim, kimyasal salgı ve davranışsal bir tepki başlatıyor. Bu süreçte ana organlarınız, nörotransmitterleriniz ve limbik sisteminiz de dahil olmak üzere birçok süreç birlikte çalışıyor. Limbik sisteminiz beyninizin en ilkel kısmı. İlk memelilerde evrimleştiği düşünülüyor. Uyaranlara tepki olarak duygularımızı etkinleştiren ve otonom sinir sistemi aracılığıyla savaş ya da kaç tepkimizi yöneten eski sinir yollarıyla dolu. Bu tepki duygularımıza dayalı kararlar verme ihtiyacı nedeniyle evrimleşti. Vücudumuz adrenalinle dolduğunda ve kalbimiz hızlanmaya başladığında tepki vermeye hazırlanıyoruz. Yiyecek ararken karşımıza çıkan ayıyla savaşacak mıyız? Yoksa güvenli bir yere mi kaçacağız? Bu tepkinin etkilerini günümüzde bile hissedebiliyoruz. Bulaşıkları yıkamamakla suçlandığımız zaman da adrenalin salgılanıyor ve aynı zamanda savaş ya da kaç tepkisini hissedebiliyoruz. Mutfakta kalıp tartışacağımıza mı yoksa yatak odamıza kaçacağımıza mı karar verirken nabzımız ve nefes alışımız hızlanıyor ve kollarımız diken diken olabiliyor. Duygulara tepki olarak vücudumuzda gelişen biyolojik duyumlar birbirine çok benzeyebilir. Avuçlarınızın terlediğini, yanaklarınızın kızardığını ve kalbinizin güm güm attığını hayal edin. Bunları hissetmenizin sebebi gergin bir şekilde dişçi randevunuzu bekliyor olmanız da olabilir. Uzun zamandır görmediğiniz ve çok özlediğiniz biriyle buluşmak üzere olmanız da. İkisinin de fizyolojik tepkisi aynı. Duyguların yorumlanmasını bu tepkileri rasyonelleştiren ve onları duygu olarak tanımlayan mantıksal beynimiz üstleniyor. İçinde bulunduğumuz durumu dikkate alıyor ve duygularımızı ona göre adlandırıyoruz.
Ancak hepimiz bunu aynı şekilde yapmıyoruz. Vücudumuz çevredeki farklı tetikleyicilere tepki olarak farklı kimyasallar salgıladığı için her insan benzer durumlara farklı tepkiler verebiliyor. Azarlanmasına rağmen saldırıya sadece gözlerine dikip bakarak karşılık veren ya da kötü bir haber alınca soğukkanlılığını koruyan birini düşünün. Belki de siz aynı durumda olsanız sesinizi yükseltir veya gözyaşlarına boğulurdunuz. Bu tepkilerimizi nöronlarımızın birbirine bağlanarak kurduğu ağlar belirliyor. Geçmişteki deneyimlerimiz ve genetik yatkınlıklarımız beyin kimyamızı ve dolayısıyla fizyolojik tepkilerimizi de etkiliyor. Bu da birinin son anda buluşmayı iptal etmesi veya bir arkadaşınızın aniden kapıda belirip sürpriz yapması gibi durumlara nasıl tepki vereceğimizi belirliyor. Bazen duygularımız mantıksız tepkiler gibi görünebilir. Ama beyinlerimiz bu mekanizmaları tek bir amaç için evrimleştirdi. Hayatta kalmamızı sağlamak. Bugün çeşitli duyguları olumlu veya olumsuz olarak yorumlasak da insan beyninin en eski bölümleri tüm duyguları hayatta kalmamız gerektiği ilkesi üzerine geliştirdi. Duygularımız hem sosyal etkileşimlerde kullandığımız bir iletişim aracı hem de doğada güvenli bir şekilde yaşamamızı sürdürmemizi sağlıyor. Çünkü bizi korumak için tasarlandılar. Korku tepkilerimiz esasen potansiyel tehlikelere karşı bizi uyaran bir hayatta kalma taktiğiydi. O yüzden örümcekler ve yılanlar karşısında huzursuz oluyoruz. Tiksinme duygusuysa bizi tehlikeli olabilecek yiyecek ve diğer maddeler konusunda uyarıyor. Bazı duygularımızsa sosyal etkileşimlere verilen tepkiler. Biz insanlar sosyal bir türüz. Evrimimiz boyunca yiyecek ve barınak bulmak için kabilemizle birlikte çalışarak hayatta kalabildik. Öfke, algıladığımız sosyal tehditlere verdiğimiz bir tepki ve bir baskınlık sinyali. Gurur, sosyal statümüzü artırmamızı sağlayabilirken utançsa grup içinde sivrilmememizi sağlıyor. Bu duygular kimin peşinden gideceğimizi, kime güveneceğimizi, kime değer vereceğimizi belirleyerek sosyal dengemizi koruyor. Üzüntü bir şeyleri kaybetmekten kaynaklanıyor ve kişiyi bu kaybı telafi etmesi için biyolojik olarak motive ediyor. Bu süpermarkette annesini kaybeden bir çocuğun onu araması şeklinde de olabilir, işten çıkarılan birinin yeni bir iş bulmak için çabalaması şeklinde de. Ama insanlar için en önemli duygu mutluluk ve aslında hepimiz onun peşindeyiz. Türümüz mutluluğa çok düşkün. Bunun nedeni ise mutluluğun tehditten uzak ortamlarda bulunduğumuzda beynimizin devreye aldığı bir ödül sistemi olması. Sağlıklı bir insan beyni sosyal bağları koptuğu zaman üzülür. Sevdikleriyle iletişim kurar ve o anda çok olumlu duygular hissetmese de duygularını tanıyıp düzenleyebilir. Bedenlerimiz vedalaşırken akan gözyaşlarını, yeniden bir araya geldiğimizde oluşan gülümsemeleri bizi hayatta tutmak için tasarladı. Yani özet olarak duygularımız ve hislerimiz bizi insan yapan şeyler.
Duygularımızı sadece zihnimizde ve kalbimizde hissetmiyoruz. Sistemimizdeki kimyasal fırtınalara tepki vermek için bedensel durumumuz da değişiyor. Topluluk önünde konuşma yapmak üzereyken midemizin düğümlendiğini hissedebiliriz. Finlandiya'daki Aalto Üniversitesi'nden araştırmacılar hislerin topografik haritasını çıkararak insanların duyguları fiziksel olarak nasıl hissettiklerini araştırdı. Bulgular Batı Avrupa ile Doğu Asya kültürleri arasında tutarlıydı. Bu da insanların duygusal bir deneyim sırasında hissettiklerinin kültürel bir yorumdan ziyade biyolojik bir kaynaktan geldiğini gösteriyor. Ayrıca araştırmaya göre duygular bedensel durumumuzu değiştirerek ya bizi fiziksel olarak savaşmaya ve kaçmaya hazırlıyor ya da keyif verici sosyal tepkiler aramaya teşvik ediyor. Duygularımızla ilgili daha konuşabileceğimiz çok şey var. Bakalım araştırmalar bize duygularımızla ilgili yeni ne öğretecek? Paradoksun bu haftalık sonuna geldik. Bir sonraki bölümden ve daha birçok içerikten haberdar olmak için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, bilimle kalın.